Sana bir şey sorayım. Duş rutinini en son ne zaman gerçekten düşündün? Eğer siz de 65 yaş üstü çoğu insan gibiyseniz, muhtemelen onlarca yıldır yaptığınız şeyi yapıyorsunuzdur. Sıcak su belki 15 veya 20 dakika ağrıyan eklemlerinizi rahatlatır ve kendinizi yenilenmiş hissedersiniz. Peki ya size bu basit günlük ritüelin, binlerce kez yaptığınız bir şeyin sizi felce yatkın hale getirebileceğini söylesem? Uyurken çoğu zaman sizi uyarılmadan vuran bir şey mi? Ben Dr. James ve felçli hastaları 10 yıldan fazla bir süre önce tedavi ettikten sonra geceleri beni uyutmayan bir şey keşfettim. Bu bariz vakalarla ilgili değil, örneğin çok sigara içenler veya ciddi kalp rahatsızlığı olan kişiler. Hayır, benim takıntım doğru şeyleri yapmış sağlıklı yaşlı insanlar ve yine de acil servisimde konuşamayacak halde buldular kendilerini. Vücudunun yarısı felç olmuş, bağımsızlığı tek bir gecede çalınmış. Tetikleyici neydi? Banyo rutini. Bugün sessizce gelişen 5 özel banyo alışkanlığını açıklayacağım. 65 yaş üstü kişilerde felç geçirmenin zeminini oluşturanları. Bunlar nadir görülen vakalar değil. Şu anda binlercesi yaşanıyor evlerden tıpkı sizinki gibi insanlara. Peki en tehlikeli şey nedir? Listemizin bir numarası %73 sahip olduğu bir şey. Yaşlıların her gece farkında olmadan yaptıkları şey beyinleriyle Rus ruleti oynamalarıdır. Ama iyi haber şu, ne arayacağınızı bildiğinizde kendinizi korumak şaşırtıcı derecede basittir. Sadece birkaç saniye süren küçük ayarlamalar her şeyi değiştirebilir, bağımsızlık ve engellilik arasında, dolu dolu yaşamak ile uğruna çalıştığınız her şeyi kaybetmek arasında. Eğer bu bilgileri değerli bulduysanız hemen abone olun ve bildirim zilini çalın. Etkileşiminiz daha fazla insana ulaşmamıza yardımcı oluyor, bu potansiyel hayat kurtarıcı bilgiye acilen ihtiyaç duyanlara. Ve lütfen bunu sevdiğiniz biriyle paylaşın. Bu kelimenin tam anlamıyla onların hayatını kurtarabilir. Her şeyin değiştiği gece. Bu 5 tehlikeye dalmadan önce size Linda'nın hikayesini anlatayım. Linda, 72 yaşında emekli bir öğretmendi ve aktif kalmakla övünüyordu. Her gece saat 9'da terapötik banyo adını verdiği şeyi yapıyordu. Sıcak su, lavanta yağı ve bazen 30 dakikalık saf rahatlama. Bahçeyle uğraşıp kütüphanede gönüllü olarak çalıştıktan sonra aldığı ödül buydu. Perşembe gecesi de her zamanki gibi başladı. Sıcak su artrit ağrısını hafifletti. Küçük banyo buharla dolmuştu. Kendisini iyi bir gece uykusunun beklediğini gösteren o tanıdık uyuşukluğu hissetti. Ama bir şey farklıydı. Kendini kurulamak için kalktığında oda sallanıyordu, sadece biraz.
Havlu askısını tuttu, geçmesini bekledi ve çok erken kalktığını düşünerek yatağa girdi. Ertesi sabah kızı onu yatak odasının zemininde buldu. Linda'nın sol tarafı tamamen felç olmuştu. Kelimeleri mırıldanarak çıkıyordu. Gözlerindeki korkuyu asla unutamam. Neler olup bittiğini çok iyi biliyordu ama iletişim kuramıyordu. MR gerçeği ortaya çıkardı. Gece boyunca meydana gelen birden fazla küçük felç. Tetikleyici neydi? Masum görünen o sıcak banyo, yaşlanan kan damarlarında mükemmel fırtınayı yaratmıştı. Tansiyonu önce düşmüş, sonra fırlamıştı. Pıhtı oluştu. Ve o uyurken kendi yatağında güvende olduğunu düşünerek pıhtılar beynine doğru yol aldı. Linda hayatta kaldı ama bahçesine bir daha geri dönmedi. Bir daha asla kütüphanede gönüllü olarak çalışmadı. O 30 dakikalık banyo ona sonraki 30 yıllık bağımsızlığına mal oldu ve bunu yaşayan tek kişi o değil. Linda'nın başına gelenler her gece yaşanıyor, tehlikede olduklarının farkında olmayan yaşlılara. Sizin başınıza da böyle bir şey gelmesin. Tehlike 5. Çok sıcak banyo yapmak. Bu hemen hemen herkesi etkileyen bir durumdur. Musluğu sonuna kadar aç, sıcaklığın günün acılarını eritmesine izin ver ve vücudunuz için iyi bir şey yaptığınızı düşünüyorsunuz. Anlıyorum, artrit veya kas sertliğinden muzdarip olduğunuzda sıcak su ilaç gibi geliyor. Ama vücudunuzun içinde su 40 derece Celsius'un üzerine çıktığında gerçekte olan budur. Kan damarlarınız hızla genişler, saniyeler içinde şişen balonları hayal edin. Kan basıncınız bazen 2 dakikadan kısa bir sürede 30'a kadar düşebiliyor. 30 yaşında elastik atardamarı olan biri için sorun yok. Ancak 65 yaş üstü herkes için damarları eski bahçe hortumları gibi sertleşmiş olan bu adam bir kriz yaşıyor. Bunu şöyle düşünün. Beyninizin sürekli kan akışına ihtiyacı vardır. Tıpkı bir bahçenin sürekli su basıncına ihtiyaç duyması gibi. Bu basınç aniden düştüğünde beyniniz oksijen için çırpınmaya başlar. Kan daha yavaş akar ve yavaş akan kan korkunç bir şeye sebep olur, pıhtılaşır. Ancak çoğu doktorun size söylemeyeceği bir başka gizli tehlike daha var: iltihaplı tepki. Vücudunuz aşırı ısıya maruz kaldığında inflamasyon belirteçlerini serbest bırakır. Enfeksiyon sırasında açığa çıkan kimyasalların aynısı. Daha genç vücutlarda bu tepki hızla normale döner. Ancak yaşlı yetişkinlerde bu iltihap belirteçleri uzun süre kalabilir, saatlerce sürer ve kanın pıhtılaşma olasılığı daha da artar.
Zaten yavaş olan kan akışına tutkal eklemek gibi bir şey bu. Bu pıhtılar kendiliğinden oluşmaz. Göğüs ağrısı yok. Hiçbir uyarı işareti yok. Sessizce oluşurlar ve en az beklediğiniz anda çıkarlar, çoğu zaman saatler sonra, siz uyurken. Yakın zamanda 68 yaşındaki eski maraton koşucusu James'i mükemmel bir formda tedavi ettim. Geceleri sıcak duş almayı çok severdi. Ne kadar sıcak olursa o kadar iyi derdi. Bir gece 15 dakikalık çok sıcak bir duştan sonra kendini iyi hissediyordu. Normal bir şekilde yatağa girdi. Uyandığında sağ kolunu hareket ettiremez hale geldi. Kan basıncındaki düşüş sırasında oluşan pıhtı uyurken beynine yerleşmişti. Çözüm basit ama çok önemli. Suyu sıcak değil, ılık tutun. Eğer cildiniz kızarıyorsa çok sıcak demektir. Maruz kalma süresini en fazla 10 dakika ile sınırlayın. Ve işte bir püf noktası, 30 saniye daha soğuk suyla bitirin. Kan damarlarınızın normale dönmesine yardımcı olmak için. Bunu gemilerinizin esnekliğini korumak için bir eğitim olarak düşünün. Dolaşım sisteminiz için hafif bir egzersiz olarak. Ancak banyonuzdaki tek tehlike sıcaklık değil. Duş alma ile aşağıdaki yaygın hatayı birleştirdiğinizde neler olacağını duyana kadar bekleyin. Tehlike 4. Yemek yedikten veya ilaç aldıktan hemen sonra duş almak. Şunu bir düşünün. Akşam yemeğinizi yeni bitirdiniz. Doktorunuzun önerdiği şekilde tansiyon ilaçlarınızı aldınız. Artık yatmadan önce duş almaya hazırsınız. Çok mantıklı görünüyor değil mi? Hayır, hayır. Bu ciddi bir hata. Bu kombinasyon içeride mükemmel bir fırtına yaratıyor, vücudunuzun felç riskini önemli ölçüde artıran bir durum. Tam olarak ne olduğunu anlatayım. Özellikle tam bir öğün yemekten sonra vücudunuz sindirim sisteminize büyük miktarda kan yönlendirir. Toplam kan akışının %25'e kadarı mide ve bağırsaklara gider. Bu, beyne daha az kan gitmesi anlamına geliyor. Pil tasarrufu modundaki bir telefon gibi daha düşük güçte çalışıyor. Şimdi bu denkleme sıcak duşu da ekleyin. Sıcaklık, cildin yüzeyine daha fazla kan hücum ederek onu soğutmaya neden olur. Aniden beyniniz yarı hızda çalışmaya başlar, ihtiyaç duyduğu kan akışının belki de yarısını alıyor. Ama asıl tehlikeli nokta burada başlıyor. Az önce aldığınız tansiyon ilaçları mı? Bunlar basıncınızı azaltmak için tasarlanmıştır. Buna bir de sıcak suyun neden olduğu doğal basınç düşüşünü eklerseniz felaketin tarifi ortaya çıkar. Kan basıncınız o kadar düşebilir ki yavaş kan akışında pıhtı oluşabilir.
74 yaşındaki Patricia bunu zor yoldan öğrendi. Yıllardır her gece 6'da akşam yemeği, 6.30'da haplar, 7'de duş. Bir gece duştan çıktığında torununun adını hatırlayamadı. 10 dakika sonra artık net konuşamıyordum. Neyse ki felç hafifti ama konuşma yeteneği hiçbir zaman tam olarak düzelmedi. Hepsi duş aldığı an yüzünden. Çözüm? Yemek yedikten veya ilaç aldıktan sonra duş almadan önce en az 90 dakika bekleyin. Vücudunuzun dengeye gelmesi için zaman tanıyın. Sindirim sisteminiz ağır kaldırma işini tamamlıyor. İlaçlarınız stabil seviyelere ulaşır. Beyniniz korunmaya devam ediyor. Şöyle düşünün. Yemek yedikten hemen sonra egzersiz yapmazsınız. Duşunuz da benzer bir saygıyı hak ediyor. Tehlike 3. Buhar tuzağı. Bu sizi şaşırtacak. Banyonuzda biriken o sis mi? Kendinizi bir spadaymış gibi hissettiren hangisi? Yavaş yavaş beyninizi boğuyor. Kapı kapalıyken ve havalandırma olmadan duş aldığınızda sadece buhar yaratmıyorsunuz. Aynı zamanda oksijensiz bir ortam da yaratıyorsunuz. Buhar havayı yerinden oynattıkça oksijen seviyesi azalır. Çok büyük bir fark değil ama diğer faktörlerle bir araya gelince önemli olacak kadar. Sıcak suyun zaten damarlarınızı genişlettiğini ve kan basıncınızı düşürdüğünü unutmayın. Artık daha az oksijenli hava soluyoruz. Zaten yavaş akan kanınız daha da koyulaşır. Oksijene çok ihtiyaç duyan beyne daha az oksijen gidiyor. 81 yaşındaki Robert'in başına gelen de tam olarak buydu. Küçük banyosunda uzun ve buharlı duşlar almayı çok seviyordu. Pencere yoktu, kapı hep kapalıydı. Kendi özel saunam gibiydi diye şaka yaptı. En az 25 dakikaydı. Bir sabah karısı büyük bir patlama sesi duydu. Robert banyo zemininde yatıyordu. Dudakları morarmıştı ve neredeyse bilincini kaybetmişti. Hastanede kendisine oksijensiz ortamda oluşan küçük pıhtılar olan çok sayıda mikrofelç teşhisi konuldu. Her biri küçüktü ama birlikte onun kısa süreli hafızasını çaldılar. Şimdi bir saat önce ne yaptığınızı hatırlamak için notlara ihtiyacınız var. Peki ya trajedi? Bu tamamen önlenebilir bir şeydi. Her zaman ama her zaman bir pencere açın veya aspiratörü çalıştırın. 10 dakikadan fazla duş almayın. Aynanızda yoğunlaşma oluştuğunu görüyorsanız daha fazla havalandırmaya ihtiyacınız var demektir. Beyninizin oksijene ihtiyacı, eklemlerinizin buhara ihtiyacından daha fazladır. Bazılarınız ama sosyal medyada soğuk duş alan insanları gördüm, bu daha iyi olmalı değil mi diye düşünüyor olabilir.
Peki, bir dakika bekleyin. Çünkü size soğuk suyla ilgili anlatacaklarım hayatınızı kurtarabilir. Tehlike 2. Soğuk su şoku. Her sabah sosyal medya hesaplarım soğuk duşun faydalarını anlatan etkili kişilerle doluyor. Bağışıklık sisteminizi güçlendirin, enerjinizi artırın, daha uzun yaşayın ve esnek damarlara sahip gençler için bunda bir miktar doğruluk payı olabilir. Ancak 65 yaş üstü herkes için soğuk suyun yarattığı termal şok saniyeler içinde felç geçirmenize neden olabilir. Soğuk suyun cilde temas etmesi durumunda neler olur? Damarlar kasırgadaki kapılar gibi hızla kapanıyor. Tansiyonunuz fırladı. 5 saniyeden kısa bir sürede 50 puanlık artışlar gördüm. Kalp atış hızı artar. Vücut kriz moduna girer. Şimdi 70 yaşındaki atardamarlarınızı düşünün. Artık pürüzsüz ve esnek değiller, serttirler. Belki de onlarca yıllık kolesterolün etkisiyle daralmışlardır. Kan basıncınız çok şiddetli bir şekilde yükseldiğinde bu sert damarlarda mikro yırtıklar gelişebilir. Peki vücudunuz gözyaşlarıyla ne yapar? Onları yamamak için pıhtı oluşturur. Bu pıhtılar saatli bombalardır. 69 yaşındaki Michael egzersiz rutininden gurur duyuyordu. Her sabah spor salonuna gittim. Ardından savaşçı duşu adını verdiği 2 dakikalık soğuk su duşu uygulandı. Kendimi 20 yaş genç hissediyorum dedi herkese. Sabahleyin karısı onu duşta suyun hala soğuk olduğu bir halde buldu. Kan basıncındaki şiddetli artış doğrudan beynine bir pıhtı göndermişti. Hayatta kaldı ama bir daha asla araba kullanamayacak. Bir daha asla spor yapamayacak. Yaşlanan bedenlere asla uygun olmayan bir moda için. Eğer soğumak istiyorsanız bunu yavaş yavaş yapın. Ilık suyla başlayın ve sıcaklığı yavaş yavaş düşürün. Asla birdenbire düşürmeyin. Bunu kan damarlarınızı nazikçe eğitmek olarak düşünün. Onları şoka maruz bırakmamak. 70 yaşındaki atardamarlarınız 30 yaşında kaldırabileceği şeylerin üstesinde gelemez. Buna saygı gösterin. Şimdi en tehlikeli alışkanlığa geliyoruz. Yaşlıların %73'ünün bilinçsizce uyguladığı alışkanlık. Uyurken kendilerini felç geçirme riskine attıklarını fark ederler. Tehlike 1, yatmadan önce gece geç saatlerde duş almak. İşte en önemlisi. Yaşlıları diğerlerinin toplamından daha fazla riske atan alışkanlık. Yatmadan hemen önce sıcak bir duş alın. Mantıklı görünüyor değil mi? Kaslarınızı gevşetir, günün stresini atar ve yatağınıza temiz ve rahat bir şekilde girersiniz. Milyonlarca yaşlı insan için günün mükemmel sonu. Gece felç geçirmenin de mükemmel bir durum olduğu görülüyor.
Gece geç saatlerde alınan sıcak duşların uğursuz gerçeği. Bilinciniz kapalıyken zirveye ulaşan gecikmiş bir reaksiyona neden olurlar ve yardım isteyemeden. Saat 22'de sıcak duş aldığınızda vücut ısınız yükselir. Ama sirkadiyen ritminiz sizi uykuya dalana kadar soğutmaya çalışır. Bu karşıt güçler kardiyovasküler sisteminizi hissedemeyeceğiniz şekilde zorlar. Farkında olmasanız bile vücudunuz çarşafların altında terlemeye başlar, sıvı kaybedersiniz, susuz kalırsınız. Bu arada uyku sırasında kan basıncınız doğal olarak düşer. Buna terlemenin neden olduğu susuzluğu da eklersek, kan damarlarının kalıcı etkileri ortaya çıkar. Isı ve kanla genişleyen kan damarları an be an daha da kalınlaşan pıhtı oluşumu için ideal koşullar yaratılır. En acımasız şey mi? Rüya görürken başına geliyor. 79 yaşındaki Susan bunun mükemmel bir örneğiydi. Her akşam saat 10.30'da sıcak duş, lavanta sabunu, 15 dakika rahatlama. 40 yıldır bu şekilde yapıyordu. Bir sabah oğlu her gün yaptığı gibi onu sohbet etmek için aradı. Susan cevap verdi ama kelimeleri düzgün bir şekilde çıkaramadı. Yüzünün sağ tarafı sarkıyordu. İnme saatler önce uyurken gerçekleşmişti. Herkes fark ettiğinde hasar kalıcı olmuştu. Şu anda destekli yaşam tesisinde yaşıyor. Tüm bunlar daha iyi uyumasına yardımcı olduğunu düşündüğü bir uyku öncesi rutini yüzündendi. Eğer gece duş almanız gerekiyorsa bunu saat 20'den önce yapın. Uyumadan önce vücudunuzun kendini düzenlemesi için en az 2 saat verin. Sonrasında bir bardak su için. Suyun sıcaklığını orta seviyede tutun. Bu basit değişiklikler kelimenin tam anlamıyla hayatınızı kurtarabilir. Eylem planınız, hayat kurtaran basit değişiklikler. Şimdi ne düşündüğünüzü biliyorum. Doktor Ramirez, az önce bana yaptığım her şeyin tehlikeli olduğunu söylediniz. Güvenli bir şekilde nasıl duş alabilirim? Korkmayın. Banyonuzla ilgili korkacak hiçbir şeyiniz yok. Sadece akıllıca davranmanız gerekiyor. İşte beyninizi koruma protokolü. Sıcaklık. Sıcak değil, ılık. Cildiniz pembeye dönerse çok sıcak demektir. Terapötik olanı değil, rahatlatıcı olanı düşünün. Basit bir test yapın. Bileğiniz suyun altında 5 saniye boyunca rahatça tutabiliyorsanız güvenlidir. Zamanlama, yemeklerden veya ilaç alımından sonra 90 dakika bekleyin.
Eğer gece duş alıyorsanız saat 20'den önce duşunuzu bitirin. Sabah duşu mu? En az 30 dakika uyanık kalmayı bekleyin. Böylece uykudan sonra kan basıncınız sabitlenmiş olur. Süre maksimum 10 dakika. Gerekirse zamanlayıcı ayarlayın. Beyninizin güvenliği uzun bir banyodan daha değerlidir. Gerekirse uzun temizlik rutinlerinizi daha kısa seanslara bölün. Havalandırma. Havanın sürekli akmasını sağlayın. Bir pencere açın, vantilatörü çalıştırın, kapıyı aralık tutun. Eğer buhar görüyorsanız daha fazla havaya ihtiyacınız var demektir. Nem sensörlü bir fan takmayı düşünün, nem biriktiğinde otomatik olarak devreye giren geçişler. Asla aşırı sıcaktan aşırı soğuğa geçmeyin. Her zaman kademeli değişiklikler yapın. 70 yaşındaki damarlarınızın şok tedavisine değil, nazik bir tedaviye ihtiyacı vardır. Sıvı tüketimi, her duştan önce ve sonra su için. Kan dolaşımınızın düzgün olmasını sağlayın. Pratik bir kural, 15 dakika önce dolu bir bardak ve hemen ardından bir bardak daha. Vücudunuzun uyarı sinyallerini dinleyin. Baş dönmesi yaşlanmanın normal bir belirtisi değildir. Beyninizin yardım çığlığıdır. Ani güçsüzlük, görmede değişiklikler, duş sırasında veya sonrasında yaşanan kafa karışıklığı veya mide bulantısı uyarı işaretleridir. Onları görmezden gelmeyin. Az önce bahsettiğim George'u hatırlıyor musunuz? Hafif bir felç geçirdikten sonra her şeyi değiştirdi. Daha kısa ve serin duşlar, asla yemeklerden hemen sonra değil, her zaman havalandırmalı. 2 yıl sonra 77 yaşında her zamankinden daha berrak bir zihinle yaşıyor. Bağımsızlığını sürdürüyor. Kendini bahçeciliğe adamaya devam ediyor. Kaybettiği tek şey tehlikeli bir rutindi. Seçim sizin. Her gün bir seçeneğiniz var. 10 yıllardır uyguladığınız aynı banyo rutinini şans dileyerek sürdürebilirsiniz veya sadece birkaç saniye sürecek basit ayarlamalar yapabilirsiniz ama bu hayatınıza yıllarca bağımsızlık katabilir. Çok fazla Linda, çok fazla Suzan, çok fazla insan gördüm. Her şeylerini kaybetmenin sadece sıcak bir duş kadar uzağında olduklarını bilmeyenler. Başkalarını uyarmak için anlattığım hikayelerden biri olmayın. Beyniniz onlarca yıldır sizinle birliktedir. Anılarınızı, kişiliğinizi, sizi siz yapan her şeyi barındırır. Korunmaya değmez mi? Yarın başlıyor. Sadece bir değişiklik, belki sıcaklığı birkaç derece düşürmektir. Belki de o pencereyi açmaktır. Küçük adımlar büyük korumaya yol açar. Eğer bu bilgi gözlerinizi açtıysa sevdiğiniz biriyle paylaşın.
Uzun, sıcak banyolar yapan o arkadaş. Akşam yemeğinden hemen sonra duş alan eş. Konuyu açmak sizi rahatsız edebilir ama alternatifinden daha iyidir. Daha fazla hayat kurtarıcı sağlık bilgisi için kanalımıza abone olun. 65 yaş üstü kişilere özel olarak tasarlanmıştır. Önemli güncellemeleri kaçırmamak için bildirim ziline dokunun ve unutmayın, bilgi sadece güç değildir. Bazen bağımsızlık ile engellilik arasındaki farktır. Aşağıya yorum yapın. Bu 5 tehlikeden hangisi sizi en çok şaşırttı? İlk önce neyi değiştireceksiniz? Hikayeniz başkalarına kendilerini korumaları, güvende kalmaları, bağımsız kalmaları ve şunları hatırlamaları için ilham verebilir. Tehlikeli bir alışkanlığı sağlıklı bir alışkanlıkla değiştirmek için asla geç değildir. İzlediğiniz için teşekkürler. Beyniniz yarın size teşekkür edecek.